Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Her şey gönlünüzce olsun, bütün dilekleriniz gerçek olsun. Sizi çok seviyorum. Hepinizden Allah razı olsun diliyorum dostlarım. Sizin sayenizde yüz yirmi bin abone olduk. Desteklerinizi esirgemediniz. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Bakalım bugünkü kahve falı yorumunuza neler çıkacak. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin. Kanalıma abone olup zil bildiriminin tümünü işaretlerseniz ve videomu beğenerek beni desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Her beğeni beni gerçekten mutlu etmiş olur. Bakalım neler çıkacak. Dileğinizi tutun. Açıyorum güzel dostlarım. Bakın bu fincanınızın içi. Şöyle göstereyim içini, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Evet, bakalım neler çıkacak güzel dostlarım. Yozgat'ın Y'si, Ankara'nın A'sı. Arkadaşlar Y ve A harfinden size teklif var. Artık ne teklifi bilemem. İş mi, aşk mı, evlilik mi, bu her şey olabilir. Y ve A harfinden size bir teklif var dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. S harfi sizden bir şey gizliyor. Bu bir bayan. İsminde de olabilir, soy isminde de olabilir. S harfi sizden e, bir şeyler gizliyor arkadaşlar. Bakalım neler gizliyor, bunu öğreneceksiniz. Hayatındaki kişi mi, ailenizdeki kişi mi, işten kişi mi? S harfi sizden bir şey gizliyor yani. Onu net söyleyeyim size güzel dostlarım. Böyle mideniz çok şişmiş arkadaşlar. Böyle karnınız bayağı şiş, böyle şişmemiş. Her yediğim şişiyor, karnım şişiyor. Mideyle alakalı bir probleminiz de olabilir. Farklı bir şey olabilir. Bakın sakın ha sakın ihmal etmeyin arkadaşlar. Yani bir endoskopi yaptırın. Midede A'dan Z'ye. Yani ne var ne yok zaten gözüküyor arkadaşlar. Ama midenizi ihmal etmeyin. Bakın mideniz şişmiş bir şekilde duruyor. Yani mide gerçekten çok önemli dostlarım. Burada iki kişi idare eden bir erkek görüyorum. Yani bu kadar da pislik insanlar arkadaşlar, öyle diyeyim size. Bu erkek iki bayanı da idare ediyor. Yani iki bayanla sevgili. Tabi haberleri olsa olur mu yani? Yani hayatınızdaki kişiye çok dikkat edin arkadaşlar. Yani taviz vermeyin. Yani şimdi ortalık çok kötü gerçekten. O kadar çok karışık ki. Bir bakıyorsun sevgili, bir bakıyorsun o adam evli çıkıyor ya da o kadın evli çıkıyor. Yani bilemezsiniz. Boşandım diyor, boşanmamış oluyor. Yani böyle kişilere çok da taviz vermeyin. Çok dikkatli olun. Pür dikkat olmanız lazım. Yeni tanıştığınız kişiyle tanışırken inciğini ciciğini öğrenmeniz lazım dostlarım.
Burada arkadaşlar etek giymiş, koyu renk etek giyen sürekli orta yaşlı bir kadın görüyorum. dört hafta içerisinde bu kadının size bir telefonu var. Uzakta oturuyor bu. Yani memleketinizdeki kişi olabilir. Yani size bir hayırlı bir haber için arayacak. Bir kız isteme muhabbeti görücü usulü. Yani sizin için olur, ablanız, kız kardeşiniz olur bilemezsiniz ama bir muhabbet var yani, dönüyor. Ağızlarında bir sakız var, dönüyor yani. yedinci ayda elinize sizin bir toplu bir para geçebilir arkadaşlar. Bakın yedinci aya değiniyorum. yedinci ayda elinize toplu bir para geçebilir güzel dostlarım. Bu mahkeme olur, bir şey kazanacaksınızdır, fazlasından değerine satacaksınızdır. Ama bir şey var yani dostlarım. Burada saçlarını <coughs> ören bir bayan görüyorum. Yani saçlarını örmüş. Çok güzel bir bayan. Bu bayanın size hayırlı bir haber var. Saçlarını örgülü kullanan bir bayanı tanıyor musunuz? Bu bayanın size hayırlı ve güzel bir haberi var güzel dostlarım. Bursa'nın B'si, Trabzon'un T'si, Manisa'nın M'si. B, M, T harfi arkadaşlar. Size çok kin besliyor bu kişi. Yani isimde de olabilir, soy isimde de olabilir. Bayağı kin besliyor ve kini gitgide artıyor. Hala siz bu kişiyle konuşuyorsunuz. Bakın bu kişiye çok dikkat edin arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size. Burada çok güzel bir çam ağacı çıkmış arkadaşlar. Yani çam ağacının altında serinliyorsunuz. Böyle bir kafa dinliyorsunuz. Yani gerçekten insanın, yani her kişinin, her bir bireyin bir kafa dinleyip bir tatile gitmesi şart. Ama nerede? Tabii kimse gidemiyor maddi sıkıntıdan, manevi sıkıntıdan dolayı. Ama bir kafa dinlemeniz şart sizin. Burada bir bayan var. Elinde de kocaman bir bayrak var. Bayrağı böyle sallıyor arkadaşlar. Yani sizin e, devlet kapısındaki istediğiniz o işiniz neyse, o sıkıntılı süreciniz neyse onu toparlayıp onu düzenleyeceksiniz güzel dostlarım. Umarım hayırlısı olur sizin için arkadaşlar. Yalnız kalmışsınız diyorsunuz. Ben kendimi çok yalnız hissediyorum. Gerçekten bayağı yorgun ve yalnız hissediyorum diyorsunuz ama siz bence yalnız değilsiniz. Yani siz kendinizi belki de öyle yükselttiriyorsunuz. Çevrenizde çok seven insanlar var. Yalnız olduğunuzu da düşünüyorsanız böyle bir silkelenin, bir bakın sağınıza solunuza. Yalnız değilsiniz dostlarım. Şöyle söyleyeyim, çok uzun boylu bir erkek var. Ondan bayağı kısa da böyle bir bayan var. Ee, bunlara sanki böyle bir dalga mı geçiliyor? İşte bayağı uzun, sen daha kısasın, bayağı kısasın. Bırakın dalga geçsin arkadaşlar. Kendileri öyle bulamadıkları için o yüzden dalga geçiyorlar. <clears throat> Çok büyük bir sırt ağrıları yaşıyorsunuz. Ya da yaşayacaksınız dostlarım. Yani sırtınızı tutmuş böyle. Benim de dün çok sırtım ağrıyordu. Sıcak su torbası koydum da geçti, kendime geldim. Yoksa ağlayacaktım resmen arkadaşlar. Yani çok oturmaktan, çok dolaşmaktan, çok ayakta durmaktan da insanın sırtı ağrıyabiliyor. Ya da bir yer mi girdi, çok dikkat edin. Havalarda bir soğuyor, bir sıcak. Şöyle söyleyeyim dostlarım, geçmişte size böyle bir ya da ailenizden birine ya da eşinize, bilemem kardeşinize ama böyle bir nuska tarzı bir şey yapıldı mı? İşte bu nuskayı tak, işte rahatlayacaksın, edeceksin. Yani ne kadar güvenebiliyorsun, nereden biliyorsun? Dost bildiğin belki de düşman. Belki o nuskanın içinde başka bir şey var. Zaten ben e, böyle şeyi takmaktan hiç hoşnut değilim. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu kişi şeylere hiç inanmayın yani, onu söyleyeyim. Onu da takmayın yani demek istiyorum. Takmayın. Böyle bir şey varsa da başka bir şey olun çıkarın yani. Bilmiyorum, siz bilirsiniz ama sanki böyle bir şey, bir muhabbet dönecek ya da dönmüş gibi dostlarım. Hiç yani taviz vermeyin böyle kişilere. Suskunluğunuzu bozuyorsunuz arkadaşlar. Yani bir evin içine girip çıkıyorsunuz, çayınızı, çorbanızı o evde içiyorsunuz, sohbet, muhabbet ama orada başka bir şey konuşuluyor. Siz de o kişi hakkında konuşulmasını istemiyorsunuz çünkü değer verdiğiniz insan. Düşünsene, sevdiğiniz bir insanı başkası kötülüyor. Yani sen benim yanımda konuşamazsın. Git başkasıyla konuş. Bana sevdiğim bir insanı kötüleyemezsin yani, sen kimsin? Suskunluğunuzu bozuyorsunuz. Bir şey bir değil iki değil bir şey dememişsiniz. Baktınız yine bu konu konuşuluyor. Artık suskununuzu bozup o kişiyi e, tersleyeceksiniz dostlarım yani. Öyle söyleyeyim size. İki tane yeni dost kazanıyorsunuz arkadaşlar. Yani umarım hayırlısı olur sizin için. İki tane çok güzel e, yeni bir dost kazanıyorsunuz. Dost çok önemli. Yani kalabalık olmasın arkadaşlar. Böyle bir iki tane temiz olsun. Gerisi zaten teferruat dostlarım. Burada iki tane baloncuklar var. Baloncukların içinde de arkadaşlar mektuplar var, mesajlar var. Yani iki kişi size bir mesaj verecek. Sen bu mesajı iyi anlar, iyi dinlersen e, yolunda bayağı düzgün gideceksin. Ama anlayamazsan, dinleyemezsen e, yolun bozulacak diyor yani. O mesajı iyi alın. O baloncukların içinde çok güzel mesajlar var size arkadaşlar. O balonu patlatıp o mesajları alacaksınız kendinize güzel dostlarım. Çenesi susmayan bir erkek var. Yani erkeğin çok konuşanı da hiç iyi olmuyor. Bayanın gerçeği böyle ama erkeğin çok konuşanı nadir. Yani hiç çok konuşan erkek hiç sevmem ben de. Yani dır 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 her şeye dır dır yapıyor. Her şeye bağırıyor, ağzını açıyor. Yani bu kişiden bıkmışsınız artık siz. Yani hem de bayağı böyle bir bıkmışsınız. Artık bir resti çekme zamanı gelmiş. Onu söyleyeyim ki geçiyordu hatta, rest çekeceksiniz o kişiye.
Böyle sakladığınız bir altınız, köşede kıyıda bir, bir şeyiniz var mı arkadaşlar? Onu bozdurup nakite çevireceksiniz. Çünkü ihtiyacınız olacak nakite. Onu bozdurup e, nakite çeviriyorsunuz dostlarım. Umarım hayırlısı olur sizin için. Şöyle söyleyeyim, bir yerde benim var kısmetim diyorsunuz. Bekleyeyim. Benim kısmetim bir yerde olduğunu ben biliyorum. O beni bulacak diyorsunuz. Evet. Sizin bir yerde bir kısmetiniz var. O gelip sizi bulacak. O yüzden çok hızlı bir şeyler hareket etmeyin. Aa evlenemedim şöyle böyle demeyin. Her yerde bir nasip ve şer vardır arkadaşlar. Ben de evlenmek istemiyorum ve sevince, zamanı gelince o zaten o kişi gelip seni bir şekilde emin olun buluyor yani. O yüzden hiç böyle şeylere takılmayın arkadaşlar. O kişi gelip sizi bulacak. Emin olun bulacak dostlarım yani, öyle söyleyeyim size. Üç konuda e, sizin böyle bir dalınızı kırmışlar arkadaşlar. Yani o üç konuda baya böyle bir dalınızı kırmışlar. Size üç konuda o dalınızı kıran kişileri tek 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 hesabını soruyorsunuz. Hatta sormanıza bile gerek kalmayacak. Onlar çekecek. Ve gelip sizden o kişiler helallik de isteyecek yani. Onu net söyleyeyim size güzel dostlarım. Kocaman bir ben bir tek taş görüyorum. Yani umarım hayırlısı olur sizin için. Çok özel, e, güzel bir tek taş çıkmış burada arkadaşlar. Siz birini böyle es geçiyor musunuz son zamanlarda? Böyle kalbini kırmışsınız. Onu görmemezlikten gelmişsiniz, es geçmişsiniz. Biraz e, canınız sıkılmış bu olay arkadaşlar. Çünkü sizin arkanızdan bu kişi dedikodu yapmış. Sırf siz onu es geçtiğiniz için. Burada çok büyük bir pasta var ya. Evin içinde ya da iş yerinde arkadaşlar. Bayağı büyük bir pasta çıkmış. Yani size güzel bir pasta kesilecek yani, onu diyeyim size. dört ya da beş kişi o pastanın köşesinde gözüküyor zaten arkadaşlarım benim. Sizde arkadaşlar ufak tefek bir vitamin e, eksikliği olabilir. Bakın bunu ihmal etmeyin. E, vitaminlerinize baktırın arkadaşlar. Ufak tefek vitamin eksikliği yaşayacaksınız. İki tane horoz var. Bu horozlar şaha kalkmış arkadaşlar. Size hayırlı bir haber getiriyor. Yani iki tane horozunuz var. Bu horozlar şaha kalkmış. Size çok güzel bir şekilde hayırlı haber getiriyorlar arkadaşlar. Şaha kalkmış horozunuz var yani, öyle diyeyim size.
Bu aşk yeniden alevleniyor. Bakın bir aşkınız var. Ee, bu aşk yeniden alevlenecek arkadaşlar. Yani onu net söyleyeyim size, yeni bir aşka şahit oluyorsunuz. Bu aşk gelip sizi buluyor. Yeniden alevlenecek de bir aşkınız var yani. Umarım hayırlısı olur sizin için dostlarım. Yakın zamanda beklemişsiniz bayağı böyle ama artık gitmek istiyorsunuz. Bir güzellik merkezine gideceksiniz arkadaşlar. Yani birkaç işleminiz var. Bunun için bayağı beklemişsiniz. Ama gideceğim diyorsunuz. Diyorsunuz beni arayıp sormuyor. Ben niye onu arayıp sorayım ki yani? O benden bekliyor. Oh ne güzel. Ben de ondan bekliyorum. Ne güzel. Yani iki tarafta bir köşeye çekilmiş, kabuğuna çekilmiş. Yani böyle bir gurur yapıyor iki tarafta. Ama iki tarafta birbirini çok da seviyor. Çok da gurur yapıyor yani. Bu da bir değişik şey arkadaşlar. Bence aşkta gurur olmaz diye düşünüyorum. Kim seviyorsa, kim haksızsa gelip o kişiden özür dilemesi lazım. Yoksa bu aşk ipler kopar. O gider başkasıyla evlenir, o gider başkasıyla evlenir ya da evlenmez. Ama gurur bence e, olmaması lazım dostlarım. Yani onu net söyleyeyim size arkadaşlarım benim. Bakalım tabağınıza neler çıkacak dostlarım. Şöyle sallayalım. Evet. Şöyle bakayım ben bir. İki tane arkadaşlar cami minaresi var. Minarenin ortasında siz duruyorsunuz. Duanız kabul olacak. Yani ne dua ettiyseniz, kimin için ya da ne için ettiyseniz o duanız kabul oluyor ve dileğiniz de onun peşin sıra kabul oluyor. Güzel dostlarım. Elime düştü. Bakın şöyle göstereyim. Bu da tabağınızın içi. Bakalım e, bu tabakta e, neler çıkacak güzel dostlarım. Üç tane yol kat ediyorsunuz arkadaşlar. Maddi, manevi ve özel bir aşk. Onu net söyleyeyim yani. Üç tane çok güzel yol kat ediyorsunuz. Yol ilerliyorsunuz yani, öyle diyeyim size. Ben burada çok güzel çiçek bahçesi görüyorum arkadaşlar. Neşeleniyorsunuz. Şu an içiniz daralmış. <laughs> İçiniz kurumuş, kararmış. Yani hep bulut bulut bulut, güneş yok yok yok. Ama şimdi güneşli bir yere ve çiçekli bir yere. Yani ben burada bir çiçek bahçesi gördüm. O çiçek bahçesine çok güzel bir şekilde e, konuyorsunuz arkadaşlar. Yani o neşeli yere gidiyorsunuz. Neşesiz yerden çıkıp neşeli yere çok güzel bir şekilde gidiyorsunuz güzel dostlarım.
Burada bir papatya var biliyor musunuz? Bu papatya size şans getirecek bayanlar. Erkek izleyicilerim, güzel bayan izleyicilerim. Siz çok güzel bir şans yakalıyorsunuz. Yani diyorsunuz ben belki de kimsenin yakalayamadığı o şansı ben yakalayacağım diyorsunuz. Çok güzel bir şansa sahip, sahip oluyorsunuz. Çok güzel bir çiçeğin içindesiniz. Yani bir papatya, tek bir papatya var. Bakın burada gördüğüm büyük bir papatya. Siz bu papatyanın içinden alevleniyorsunuz güzel dostlarım. Çok güzel bir şey bence. Mikrofon almışsınız, evin içinde şarkı söylüyorsunuz arkadaşlar, evin içinde. Çok güzel bir şey bence. Yani kendinizi motive ediyorsunuz. Belki canınız sıkkın ya da birine mi sinirlendiniz, o şarkı söylemek sizi rahatlatıyor. Yani sizi ne rahatlatıyorsa onu yapın. Ki kafanız bayağı böyle bir boşalsın, rahatlasın dostlarım. Bir mahkemelik e, süreciniz var. E, dört beş vakte kadar e, bu mahkeme sürecinden size bir haber gelecek arkadaşlar. dört ya da beş vakte kadar güzel dostlarım mahkeme ile ilgili bir hayırlı haber alacaksınız dostlarım. Bol bol su için arkadaşlar. Bakın e, böbreklerinizle ilgili sıkıntı çıkmaması için, taş, kum çıkmaması için bol bol su tüketin. Yani su çok önemli gerçekten. Şöyle söyleyeyim, boş yere laf eden biri var size. İşte mi, evde mi, eşiniz, nişanlı, sevgiliniz mi, ailede mi artık? Yani boş yere laf ediyor. Yani sırf sizin canınızı sıkmak için bir insan laf eder mi? O zaman bu sizin kiminiz değil yani. Kim, isim veremiyorum. Düşmanınız bence bu sizin. Bu kişiye e, taviz vermeyin arkadaşlar. Boş yere konuşup da sizin canınızı sıkanlara sakın ha sakın taviz vermeyin güzel dostlarım. <coughs> Burada kıl tüyden nem kapan bir erkek var. Hayatınızdaki erkek yine kıl tüyden bir nem kapacak, kıskançlık yapıp size bağırıp çağıracak. Ya ben seni hep kıskançlıklarınla, güvensizliklerine bağırıp çağırmanla mı uğraşacağım? Resti çekiyorsunuz. Ben olsam ben de çekerim. Yok şunu niye giydin? Bununla niye konuştun? Telefon niye geç mesaj attın? Ya bu kadar da bir insan bunaltılmaz ki. Bu da sizi ya bunaltıyor ya bunaltacak arkadaşlar. Bu kişiye artık bir resti çekme zamanı gelmiş. Onu söyleyeyim size. A harfinden e, size hazırlanan bir sürpriz var. Şu an hazırlıyor hatta. Yani A harfi şu an e, size bir sürpriz hazırlıyor arkadaşlar. Bakalım e, ne sürpriz hazırlayacak size. Bakın burada çıkmış.
Dişlerinizi yaptıracaksınız yakın zamanda arkadaşlar. Yani biraz beklemişsiniz işte şu gün şu gün şu gün yaptırayım derken uzamış. Ağız içi diş temizliği çok önemli. Hele ki diş ağrısı Allah kimsenin başına vermesin. Yemek yiyemiyorsun, edemiyorsun, ağrıdan uyuyamıyorsun, çok kötü bir şey. Yani dişlerinizi yaptırma kararı veriyorsunuz. İki kadın, bir bayan yani arkadaşlar onu söyleyeyim. İki kadın, bir erkek, düzeltiyorum. Üç kişi. Bunlar sizi çok seviyor. Çok da değer veriyor arkadaşlar. Sizin yolunuzu gözlüyorlar. Siz bunlarla küsmüşsünüz. Yani iki kadın bir erkekle küstünüz mü? Aynı anda. Bunlar sizi çok özlemiş ama. Hatta e, sizin gelmenizi de dört gözle bekliyorlar. Size küsmüşler ama dört gözle de sizi bekliyorlar yani onu söyleyeyim size dostlarım. Yani çok sevip küsenler de bilmiyorum ailenizden biridir. Çok yakın arkadaşlarınızdır. Yani çok büyük bir sıkıntı yoksa da tabii ki size kalmış arkadaşlar barışıp barışmamak ama sizi özlemişler yani onu söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, genel kahve falı yorumunuzu yaptım. Videoyu beğendiğiniz andan itibaren bütün güzellikler sizi bulsun diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Sağ olun, var olun. Hoşça kalın dostlarım.